Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Pençe Kilit Operasyonunda yaşamını yitiren, kaybettiğimiz Mehmetçiğimizi saygıyla anıyorum ve rahmet diliyorum. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle Süper Lig'e çıkan Ankaragücü'nü de kutluyorum. Gerçekten Ankaragücü'nün Süper Lig'e çıkmış olması son derece değerli. Geçen dönem Ankaragücü Süper Lig'den düştüğünde ben burada bir konuşma yapmıştım. Ve Ankara'nın niye bir stadyumu yok diye sormuştum. Niye hala yok demiştim. 2018 yılında 19 Mayıs stadyumunu yıktınız. Hem de bize göre yanlış bir raporla yıktınız, yıkılacak dediniz. Ama sonrasında 2 yılda yapacağınız stadyumdan hala eser yok, tek bir çivi çakmadınız. Geçen yıl sorduğumda niye 3 yıldır yatıyorsunuz diye sorduğumda Nevzat Ceylan partiniz adına konuştu ve geldi "İnşallah yakında temel atacağız." dedi. Hala temel falan yok. Daha 4 gün önce Fuat Oktay Ankaragücü'nü tebrik ederken "Yakında müjdeli haberi vereceğiz, Ankara'nın bir stadyumu olacak." dedi. Ama hala yok. Bakın, hep yalan dolan. Koca bir başkent. 2 tane Süper Lig'de takımı var ve bu başkentin stadyumu yok. En yakın stadyum Sincan'da 25 kilometre ötede ve küçük bir stadyum. Bu yakışıyor mu Ankara'ya? Peki niye yok? Çünkü çok küçük bir ödenek ayırıyorsunuz, 450 milyon lira ve her defasında o ödeneği başka işlere kullanıyorsunuz. Sizin derdiniz Ankara'ya stadyum yapmak değil. Sizin aslında Ankara'yla bir sorununuz var. Ankara'ya hıncınız var. Mustafa Kemal'e hıncınız var. İnönü'ye hıncınız var. 19 Mayıs'a hıncınız var. Her şeyi parsel olarak görüyorsunuz, arsa olarak görüyorsunuz. Eğer orada bir AVM yapılacak olsaydı çoktan yapmıştınız. Milyon dolarlık konut yapılacak olsaydı çoktan yapmıştınız ama stadyumu yapasınız gelmiyor. Ankaralılar adına size soruyorum. Artık yalanı dolanı bırakın. İnşallah maşallahlı olmaz bu işler. Temeli atın ve kısa sürede bu stadyumu yapın. Ankaralı bunu bekliyor. Bakın, İsmet İnönü'nün İnönü Stadyumunu da yıktınız, oraya konut yapacaksınız. Ego hangarlarına ne hale getirdiğinizi Ankaralılar biliyorlar. Ve Ankara'yı katlediyorsunuz. Ankara'nın tarihine hakaret ediyorsunuz. Ankara'yı bir taşra kentine dönüştürmeye çalışıyorsunuz. Çünkü sizin Ankara ile işiniz yok. Sizin gözünüz İstanbul'da. Ve sizin meseleniz Cumhuriyet'le hesaplaşmak. Bu nedenle de Ankara'yı küçültebildiğiniz kadar küçültüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, biz buradan sizden açık bir takvim bekliyoruz. Öyle inşallah yakında temel atacağız da olmaz. Üstüne üstlük harcanan paraların, o 450 milyon liraların hesabını da vermenizi bekliyoruz. Niye 4 yıldır hala bir stadyum temelinin atılmadığını da soruyoruz ve bunun cevabını bekliyoruz. Ve Ankaralılar adına sizden talep ediyoruz. Ankara'nın Ankara'ya yakışır, modern, çağdaş, büyük bir stadyuma ihtiyacı var. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.